Dedesi babonu.
Ne oldu?
Dedesi babonu.
Evet, dedenin kahvesi o. Ne oldu?
Sade topa.
Hı. Hı. Numaracı.
<laughs> Taki Gugu nerede?
Ne nerede?
Taki Gugu nerede?
Kanka Gugu nerede bilmiyorum.
Taki Gugu orada.
Orada mı? Demir'in kankası var Guguk. Kanka Guguk.
Nerede? Zaten Gugu nerede?
Nerede?
Yok.
Yok mu? Nereye gitti?
Nerede? Nerede artı
Hmm. Başka ne oldu?
Sırada ne oldu?
Stüdyoya ne olmuş?
Onun ne oldu?
Ne oldu ona? Baban sana ne aldı?
Araba dönüyor.
Hmm. Başka ne aldı?
Araba babası.
Hmm. Anneanne ne aldı?
Ataba anneannesi.
Dayın ne aldı?
Ataba
Hmm. Deden ne aldı?
Taradadı.
Kaydırak mı aldı deden? Anne ne aldı?
Araba.
Annen araba aldı. Hmm.
Sen isim.
Tren de mi aldı? Baban aldı treni.
Baba sen sen nerede?
Ne?
Tabadım.
Hı?
Tabadım buldum.
Ne buldun?
Neden buldum?
Böcek mi buldun? Hayır. Hayır, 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 hayır. Hayır, hayır, hayır.
Bir de maması.
<laughs> Böcek maması mı? Saçmalama. Aa, çok iğrenç. Burnunu kap... Ne yapıyorsun? E, pis.
Pis.
Burnunu niye karıştırıyorsun? Pis.
Pis buldum.
Ha, kulağını da karıştır. Pis. Sen nereden öğreniyorsun bunları böyle? Hı? Kim karıştırıyor burnunu?
İyisin.
Hı.
İyisin. Demirsin.
<laughs> Demir iğrençsin.
Demirsin. Demirsin.
Pişt.
Demir nerede?
Demir nerede? Nerede Demir?